Mükemmel.
Tatlı yapamıyorum diyenlerin bile kolayca yapabileceği kafe vitrinlerinden fırlamış gibi bir tarifle geldim.
Tatlı yapabiliyorum ancak bunu da yapmak istiyorum.
Hazır yufkayla yapılıyor.
Evet, hazır yufka aldım bu sefer. Bu yufkaları kullanmak biraz zulüm ama
Yufkaları yağlayarak üst üste dizdim.
bir kat yufka ve tereyağı deyip sırayla yağlıyoruz yufkalarımızı. 8. Yağım bitti. Ben 9'da bırakıyorum.
Ortasına pastacı kremasını yayıp kenarları içe doğru katladım.
Ben de pastacı kreması yaptım. Döküyorum. Benimki biraz pastacı pudingi olmuş sanırım. Kenarları içe doğru katlayalım. Yani güzel gözüküyor gibi.
Yaban mersinlerini de ekleyip kenarlarına file badem serpip fırına attım.
Evet, yaban mersini de aldım bu sefer. Üzerine şeker ve limon kabuğu rendeleyelim. Ve karıştıralım. Harcımızın üzerine döküp çok güzel gözüküyor ya. Kenarlarına yumurta beyazı sürüyoruz. File bademle süsleyip fırına atıyoruz.
İnanılmaz lezzetli oluyor. Tarifi kaydetmeyi unutma.
Tatlımız fırından çıktı. Mükemmel gözüküyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hadi gelin keselim ve tadalım. Şöyle bir dilim aldım. Şöyle minik bir dilim aldım. Hadi gelin tadalım. Çok iyi duruyor. Oo. Tadı gerçekten mükemmel. Hem çok ağır değil hem de şu çıtır çıtır hamurla birlikte çok iyi duruyor. Çıtır diye duyun lütfen. Kafe pastanelerde böyle bir tatlı bulamaz. Kesinlikle yapın. Benim bu tarifi puanım 10 üzerinden 9.7.